İsmim Sevgi Nur Aydın. Türk Kızılay'ında yedi yıldır görev yapıyorum. Şu anda İzmir'in Torbalı ilçesindeyiz ve burada erişilmesi zor bir alanda mobil çocuk dostu alanla faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Özellikle çocukların etkilenmeyeceğinin düşünüldüğü bu afetler sonrasında en çok çocuklar etkileniyor. Biz daha çok tarım işçilerinin olduğu alanlara, merkeze erişimin zor olduğu lokasyonlara e, mobil aracımızla gidiyoruz ve kurduğumuz çadır sayesinde dış etkenlerden çok da etkilenmeden çocukların iyilik halini güçlendirmeye yönelik onlara aslında istendik bir ortam kuruyoruz ve bu ortamda faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Bugün de burada e, akran ilişkilerini iyileştirmenin dördüncü modülünü uygulayacağız.
رفيقي يجي لعندي.
Depremin etkilendiği illere mobil çocuk dostu alanlarımızla burada yürüttüğümüz faaliyetler gibi hizmetlerimizi götürdük. Orada da çocukların ihtiyaçlarına yönelik yapılandırılmış modüllerimizi uyguladık ve çocukların aslında e, yeniden istendik bir ortama kazanması, rutin oluşturabilmeleri ve e, kendilerini o yıkıcı durumdan hariç bir yerde ifade edebilmelerini destekleyici ortamları oluşturduk onlara.